Kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan Don Vito lakaplı uyuşturucu baronu Abdullah Alp Üstün ve kırmızı difüzyon mesajıyla uluslararası seviyede aranan uyuşturucu organize suç örgütü üyesi Hasan Lala, Birleşik Arap Emirlikleri'nde yakalandı. İki şahıs yakalanmalarının ardından Türkiye'ye iadeleri sağlandı. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan paylaşımda şu ifadelere yer verildi. Emniyet Genel Müdürlüğü, İnterpol, Europol Daire Başkanlığı, Narkotik Suçlarla Mücadele ve İstihbarat Başkanlıkları, Birleşik Arap Emirlikleri Güvenlik Birimleri ve İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nce yapılan ortak çalışmalar sonucu suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama, suç işlemek amacıyla örgüt kurma suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan Chrooke suç örgütü elebaşı Don Vito lakaplı Abdullah Alp Üstün isimli şahısla suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olma, uyuşturucu madde ithal etme ve suçtan elde edilen mal varlığı değerlerini aklama suçlarından kırmızı difüzyon acil yakalama mesajıyla uluslararası seviyede aranan ve Abdullah Alp Üstün organizasyonu içerisinde mali ve finansal işlemlerden sorumlu olan Hasan Lala isimli şahısların Birleşik Arap Emirlikleri'nde yakalanmaları ve ülkemize iadeleri sağlandı. Operasyona Emniyet Genel Müdürlüğü, Havacılık Daire ve Özel Harekat Başkanlıklarımız destek sağladı. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Uluslararası işbirliğimizle organize suç örgütü üyelerini ve zehir tacirlerini yakalayıp ülkemize geri getireceğiz.